on beşinci günden hepinize merhaba dostlar. Gene olduğu gibi beş adet Silver Gem'imi aldım ve Gemci'ye geldim. Dün biliyorsunuz ki Phantom Shield alıp dört G B kıtlamıştık. Satmadım. Gene upgrade'e gidecek. Onun da size bilgisini veririm derken ilk drop'umuz Shade Dagger oldu. Bu arada da farm serilerine başladım. Rafet kardeşim sağ olsun çarını bizlere emanet etti. Bomba bir çar var elimde arkadaşlar. dokuz paper set, şey, paper seti var, düzeltiyorum. sekiz M S'si var. Courage Earring'ler artı bir, Hero'lar artı bir, Courage Pendant artı bir, dört bin üç yüz doksan dokuz A P'si var. Onunla da C Z Farm serilerine başladım. Yakında YouTube'da yayınlamaya başlayacağım onları da. Onları da takip edebilirsiniz dostlar. Bu arada bugünümüz kar mı yazıyor, zarar mı yazıyor? Bakalım, çok merak ediyorum. Sondan dünkü gibi tak. Bugün zarar ettik dostlar. on altıncı günde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.